Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koşu oyunu oynuyoruz. Eğlenceli olacak he. Eğlenceli olacak, çok eğlenceli olacak. Başlayalım hemen. Başlayalım hemen. Of. Of, çok kasıyor. Arkadaşlar kasıyor ama özür dilerim. Ben bu videoyu çekmeden önce bayağı oynamıştım. Hazırlıklı geldim ama ay ay kaç kaç kaç. Öldük. Arkadaşlar bu oyunu bilen tam tamına bu oyunu bu oyunu bilen tam tamına bu videoya iki iki değil üç abone atıyor, tamam mı? üç abone. Hadi bakalım üç abone gelsin. Kaplumbağa gidiyor nasıl? Kaplumbağa gibi gidiyor lan. Kaplumbağa gibi gidiyor yemin ederim. Geri dönmem mi ben? Çekil laf, lav mı? Sen şakasın aga. Arkadaşlar yanlış yere gelmişiz. Yanlış yer, yanlış. Evet, yanlışmış. Bakalım nasıl olacak. Çok zor. Bu ne koyduk ya? Heh. Tamam. Şimdi oldu da hangi oyunu? Dur. Bismillah. Bu kadar gidiyor. Bismillah. Bismillah. Bu çok zor aga. Aga. Biz çalışmak lazım. Bak şöyle. İstiyorum. Üç. Geliyor. Ama ölmedim. Geliyor nasıl bak. Hayvan ya. Öldüm. Geçecek miyiz arkadaşlar? Çok zor. Bu düşündüğümüzden daha zor arkadaşlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Of, çok zor. Yemin ederim arkadaşlar.
Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Amına koyayım. Ya vallahi. Bu niye zıplıyor arkadaş ya? Öf. Abi çok hızlı. Yemin ederim ne yapacağım bilmiyorum, çok hızlı. Ölümle gideceğim vallahi, ölme. Ölümüne. Çıktı. Alayım. Arkadaşlar burada komple bırakacağız. Yapacağız arkadaşlar. Yapacağız. Bismillah. Bayağı çok kötü. Çok kötü. Yemin ederim çok kötü. Hop bismillah. Hoppa. Hop. Evet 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 katılacağım. Yarışmaya katılacağım arkadaşlar. Kazanır mıyım? Oğlum, çok hızlı. Allah'ım ya. Hadi. Üç. İki. Çok hızlı. Hızlıydı. Arkadaşlar. Dördüncü. Ben bu işin tamamını bak şimdi. Bak çok zor. Çok hızlı. Ama oh, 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 çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Yemin ederim arkadaşlar bu en hızlısı olabilir. Çok, çok hızlı vallahi arkadaşlar. Yemin ederim çok hızlı.
Bana karşı konuşsun. Ben seni el sözüyle sürükledim ki el sözüyle evlen.
Bismillah. Çok hızlı arkadaşlar. Yemin ederim çok hızlı ya. Ya bu nasıl hızlılık? Köpek gelsek burada. Bu köpek bile bu kadar hızlı olamaz ya. Of, daha inşallah geçeriz. Sanmam da öyle. Nasıl verdik lan? Hayır. Of. Of yaptım yaptım yemin ederim yaptım. Kaç yapmamız. Çok kasıyor ya. Çok kasıyor. Sıçtık. Sıçmadık lan, tamam.
Çok hızlıyım ya. Yok. O zaman salak. Bir bazıları diyor ki bu çocuk salak. Yemin ederim salak demeyin ya. Zaten emek harcıyorum, yeter ya. Yeter ya. Ya ben de bir şey. Ba bitti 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 bitti. Arkadaşlar geçeriz Allah. Allah'ın izniyle geçeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle geçeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle geçeceğiz. İzniyle geçeceğiz. Hayır ya. Ben böyle işin tam küfür etmeden diyorsunuz. Evet. Ben çünkü küfür etmeyi sevmem. Tabii severim. Sevebilirim, sevmeyebilirim. Senin hakkın. İş yapacağım. Çok hızlı, ne yapayım? Hoppa. Of. Okey. Okey. Lan ben de bir düşme. Okey. Bitta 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 bitta. Geberdik ama. Geberdik ama. Bak geçerim sana. Hay ya. Der. Nereye gidiyorum oğlum? Kulağım acıyor ya. Neyse hop. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl geçeceğiz bir? Allah'ın izniyle bir, biraz geçeceğiz. Geçeceğiz inşallah. Of. Yapacağım. Yapmak istiyorum. Gebermek istiyorum. Almak.
Tamam. Ha, çok hızlı. Hayatımda ilk defa falan tutacağım. Ama gitti, hayatımda ilk defa değil tabii. Bismillah. Oy, çok iyi. Şimdi ne yapacağız? Buradan geçeceğiz. Bismillah. Geberdik. Sıkıntı yok. Okey. Sıkıntı yok. Öf ya. Hop buna koyayım. Hop buna koyayım. Buna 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 buna. Arkadaşlar. Ben senden hızlıyım. Ama bu ne hızlı böyle ya? Ba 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 ba. Dur çiçeğe gidelim mi? Hadi gel çiçeğe gidelim. Hoppa. Şimdi şarkı söyleyeceğiz, iyi izle. Elik tadı gevrektir. Oo baya. Bitmiyor. Bunu amına, bunu amına koy. Sen sen de benim siktir sana siktir. Allah'ı da öttürüz etmiş bastırmış. Dur bekleyelim biraz. Haydi hızlı de. Bismillah. Beni bir patlatalım. Oh. Şöyle bak. Hoppa. Ananı. Ya bana ne amına koyayım. Ananı mı? Anamı ne? Anamı kim lan? Anamı karıştırma. Ananı kar anamı karıştırma lan. Karıştırsa ben de senin bir sen de biz. Ya o kelimeyi bir daha sen G G olur. Yani G G olmak istemezsin değil mi? G G. G G olmak istemezsin.
Kovalıyor. Oo, son anda. Son anda. Lan nasıl yetişemiyoruz? Arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Herkese iyi dersler. Görüşürüz. Bay bay.